Selamünaleyküm örgü severler. Hanife'nin Örgü Sevdası kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Bugün sizlere deniz dalgası modelini anlatmak istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Modelim koyu renk ipte olduğu için çok fazla belirgin olmadı. O yüzden açık renk ipte tekrar anlatacağımı açık renk bir ipte başlayacağım, sizlere göstereceğim. E, modelimin e, kurulumu altı ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı kenar ilmeklerinizi atıp kendi bedeninize göre ilmeklerinizi ayarlayıp atabilirsiniz. E, ben on beş ilmek attım. bir iki sıra lastik ördüm katlanmaması için ve model kurul-, kurulumuna gelene kadar üç sıra düz ördüm. Modelimin kurma kısmına geldim. Daha fazla uzun olmaması için videonun. Dilerseniz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. Başına alıyorum. Bir ters ördüm. Üçünü birlikte, üç ilmeğimi birlikte, ilmeklerimiz sıkı olduğu için biraz zor oluyor. Şöyle gevşeteyim. İpimi kendimden taraftayken üç ilmeğimi birlikte aldım, kestim. Bir tane daha ters örüyorum. Başına alıyorum. Bir düz. Başına alıyorum. Bir ters. üç ilmeğimi yine tekrar kestim. Bir tane daha ters ördüm. Başına aldım. Kenar ilmeklerimizi aldım. İki modelde göstereceğim ben. Sadece iki model üzerinde anlatıyorum. Arka tarafımızda hiçbir işlem yok. Sadece ters olarak sıra başına kadar devam edeceğim. Modelimizin anlatımı sadece bundan ibaret aslında. Başka hiçbir değişiklik yok. üç sıra boş düz öreceğim. Hiçbir şey yapmadan tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi birinci sıramı gelmiş oldum.
Ön yüzündeyim modelimin. Ön yüzünü düz olarak örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzümüzü tamamen ters olarak sıra başına kadar devam ediyorum. Şimdi tekrar modeli aynı işlemi tekrarlayacağım. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ördüm. Başına alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İpim kendimden taraftayken üç ilmeğimi birlikte alıp kesiyorum. Bir tane daha ters ördüm. Başına aldım. Bir düz ördüm. Başına aldım. Bir ters ördüm. üç ilmeğimi birlikte kestim. Bir ters ördüm. Başına aldım. İki tane kenar ilmeğimi, birini düz ördüm, birini örmeden aldım. Modelimin arka yüzündeyim. Sıra başına kadar ters olarak devam ediyorum. Başına aldıklarımız da dahil hepsi bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön tarafını da tekrardan düz olarak sıra başına kadar örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan arttırma, eksiltme yok. Modelimin arka yüzündeyim.
Sıramızı arkalı önlü sayarsak üç sıra ördüğümüzde model kuracağız. üç sıra öreceğiz, model kuracağız. Şimdi üç sıra oldu. üçüncü sıramı ördüm. Şimdi tekrar model kurumu, kurulumundayım. Modelimin ön yüzündeyim. Ben bir kere daha göstermek istiyorum burada. Kenar ilmeklerimi ördüm. Başına aldım. Bir ters ördüm. üç ilmeğimizi birlikte kesiyorum. Bir ilmek daha ters örüyorum. Başına aldım. Bir düz. Başına aldım. Bir ters. üç ilmeğimi birlikte kes kesecektim. İlmeklerimiz çıktı. üç ilmeğimi birlikte üç ilmeğimi birlikte aldım. Kestim. Bir tane ters örüyorum. Başına alıyorum. Bir düz, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Modelimin anlatımı bu kadar. Gördüğünüz gibi çok basit. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerine çok yakışır. Anne yeleklerine. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü böyle. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Selametle kalın, hoşça kalın.